Getting jiggy with it. Getting jiggy with it.
Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Hardcore Survival'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız, değil mi Ozancığım?
Evet abi.
Ozan, senle video çekmeyi yemin ederim çok özledim.
Değil mi?
Değil mi? Yani millet de hardcore'u özlemiş, öyle diyorlar Ozancığım.
<chuckles>
Bu
Burak şimdi bizim yemeğimiz. Aa, ben de 5 tane atayım abi oraya.
At dostum.
Bu köpekleri gösterdik mi biz?
Geçen bölüm haberleri var. Hatta benim köpeğimi senin de çaldığını, benim itimi sen çaldın ya.
Ha.
Hatırlatır mıyım ya?
Ya işte 2 tane köpeğim var ha, koruma.
Aynen, süper. Ozan, sana bir şey göstereyim mi?
Ne abi?
Bak ama yemeğimiz az ama.
Ne?
Bak şimdi. Bak izle, bak ne yapacağım. Gel.
Abi itemi ver. Sana geldi. Al yavrum, et veriyorum sana.
<laughs> Pişmiş almaz.
Ya ne oldu? Aldım.
Verdin mi? O bana gelmez zaten.
Verdim tabii.
Yani sevgi gösterisi yapıyor.
Abi Allah seni kahretsin. Bir tane bifteğim gitti ya.
<laughs> Ozan, sen onda karnını ne güzel doyururdun değil mi dostum?
Harbiden ya.
Gençler, daha fazla hardcore videosu gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yani bu seriye destek olun. Hani diğer serilere göre biraz az izleniyor olabilir de ama ben Ozan'la videoyu çok çekmeyi sevdiğim için yani eğleniyoruz biz, değil mi Ozan? Yani kim izlerse izlesin, zaten bunu güzel bir izleyen tayfa var.
Aynen Burak.
Siyah yünlerini çaldım.
Aynen.
Ozan, yardım edersen biraz ağaç keselim de evimizi artık yapalım.
Keselim. Şimdi bizim düzlük bir yer. Aa, buraydı değil mi düzlük bir yer?
Ha, yaptık ya buraya düzlük. Sen onu al, ben şunu üstten alayım. İşte nasılsın Ozan, iyi misin?
İyiyim Burak, sen nasılsın?
Ben de iyiyim dostum. Ya Ozan, bana Burak K diyorsun ya. Dışarıda insanlar görüyor ya, Burak K diyorlar bana.
Hı? Harbi mi?
<laughs> Yemin ederim Burak K diye bağırıyorlar. Çok tuhaf oluyor. Ana Burak K yapıyorlar böyle. Böyle ben de şaşırıyorum böyle bir bakıyorum. İlk önce tanımamazlıktan geliyorum, utanıyorum. Sonra.
Utanıyor musun?
Oğlum o kadar insanın içinde bağırdıkları zaman biraz utanıyorum.
Değil mi? Görüyorlar seni böyle Burak.
Oğlum herkes dönüp bakıyor, ben ne yapayım? ATM'nin içinde bağırırsa, senin yanına birileri gelirse sen nasıl şey yaparsın?
Of of of. Burak artık gözlük takıyorsun.
Sağlık Bakanlığı bana mesaj atmış.
Niye? Ana.
Aa, şey yok, önemli. Atıyorlar ya hani toplu mesaj. Bunlar da biz bedava SMS'cileri geçtiler la.
Beni de hep
<laughs> Hani vardı ya eski.
harbiden ha. Beni de hep emniyet yapıyor. Kemerinizi bağlayın.
Ozan çok keme.
Ari.
<laughs> Ozan, araba sana nasıl vurdu Ozan?
Allah belasını versin o adamı.
Ozan bu yüzden video atamıyor diyormuşum. Ozan ayağı gitti.
<laughs> Ah, itim düştü.
No. Gebermez, bir şey olmaz. Ama iskeletlere karşı savaşırsa ölebilir diyeyim ben sana.
Ah. Allah kahretsin.
Bizim de
Burak'a bence yeter yani bu kadar ağaç. Yetmez mi?
ya yine güzel bir ev yapalım ya. Yine build'imizi döktürelim o zaman.
Değil mi Burak? Benim bu bildiğim yoktur ama Burak'ın.
Senle ben muhteşem bir kare bir <laughs> ev yapalım.
<laughs>
<laughs> Muhteşem bir kareden ev yapalım o zaman.
Burak.
Ozan yünümüz olsaydı yatak yapardık lan bu geceden kurtulmak için.
Abi. Var ya, yün var 8 tane.
Ha iyi o zaman, süper. Ozan şurada vadi var lan sanki. Yok, vadi değilmiş. Kurtlar Vadisi.
Var. Of. Polat Alemdar kafaya roket yiyor. Gene ölmüyor, gene ölmüyor. Aa, it gene düştü.
Abi benim yanımda. Rıza Baba style. <laughs>
O Rıza. O da bitti değil mi Burak ya?
O sonunda o gittiler onlar ya.
Kim öldü mü birisi?
Ben izlemiyordum ki. Ben televizyon izlemiyorum çok ya.
Allah.
Sen de biliyorsun. Ya sen izlemediğin dizi yok lan.
Burak'a ben bir şey izliyorum. Burak'a işte bir Kiralık Aşk izliyorum. Ondan sonra Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz.
Ozan ki
Ondan sonra şey inadına aşk. Ondan sonra Çilek Kokusu.
izlemediğin var mı dedi. Bak işte yani yok Ozan yani.
İzlemediğim bir gün Güllerin ne? Güllerin Savaşı mı ne bir şey vardı ya. Bir ya Güneşin Kızları. O var.
Bilmiyorum valla. Çoğu diziyi izlemediğim için çoğunu bilemiyorum.
Burak'a. İstanbul'a geliyorsun değil mi?
Sen de geliyorsun.
Geliyor. Burak'a geliyorum.
Gençler nasip olursa GameX'e geliyoruz. GameX'te hayran buluşması yapacağım ben. MSI sponsorluğunda. Tarihi söyleyeceğim. Ve onun dışında haftaya değil ondan sonraki hafta Ankara'ya geliyorum ama tarihini söyleyemeyeceğim. Ofise baskın olur diye söylememi istemiyor izlesene.
Harbi mi?
Hı hı. Biliyorlar ya ofisi geçen buluşmadan.
Geliyorlar mıymış hiç?
Yani tanıyorlar artık ofisi yeri. Ankara'ya geleceğim ve onu şimdi mi söylesem bilmiyorum da üniversitenin adını vermeyeyim, bir üniversiteye söyleşiye geliyorum gençler.
Hayır.
Oradan davet edildim.
Hiç bize söylemiyorsun ha.
Evet, senin de haberin yoktu. Yani gelme amacım o.
Yazık.
Hem İzlesene'yle bir toplantımız olacak ne mobil uygulamayla ilgili. Hem de bir üniversiteye söyleşiye gidiyorum. Yani uygulamam bayağı bir tutulduğu için bunun işte şeyini konuşacağız, işte niye tutuldu, neden tutulmuş olabilir, ne yapabilir oradaki öğrenciler hani dijitalde. Onun için öyle bir şey. Şimdi Ozan sen biraz kürek yapıp toprak kassana dostum.
Ha. Burak'a ben bir tane yatak yaptım da sana mı gitti acaba?
Yok dostum bana gel. Aa, bana gelmiş evet. Ah.
Ha koy da uyuyak.
Yok yok ya. Bir şey olmaz şimdi.
Uyumuyor.
Sende demir var mı?
Var 24 tane attım.
Atsana.
Attım.
Kazma yapalım Ozan bence. Ay kürek.
Yapalım bunu.
Toprak kazalım, evi güzel yapalım bence.
Yalnız yemek.
O zaman sen avlan, ben toprak kazıyım.
Avlanayım, ha domuzcuk gördüm. Daha zombi geliyor.
Zombicik de var. Ben iplerini oturtturmasaydın alsaydın ha. İplerini de dalar onlara.
Abi bu kaçıncı bölüm?
Bu galiba 4 veya 5.
İyi iyi, ölmedik.
Yani ölmedik. Ve bu bölüm biraz uzun da tutalım istersen. Hani
O tutalım abi. Adrenalin olsun.
yani biraz uzun olsun.
Yani.
Çünkü muhabbet sardı bana. Sana sardı mı?
Bana da sardı.
Yani. Öyle gençler, biz Ozan'la böyle bayağı bir takılıyoruz. Zaten biz 4 kişi takılıyoruz genelde. Ya ama Anılcan da var.
Aynen Hakan. Ha Anılcan, ben Burak'a.
Ozan, Hakan, Batu.
Hakan, Batu.
Batu çok bulamıyoruz ama.
Batu çok bulamıyoruz. Batu bizle takılmayı sevmiyor.
Şimdi Ahmet Aga var biraz. Yani biraz değil, bayağı bir. Yani ben Ahmet Aga'yla. Ya ama şöyle şimdi okul olduğu için hafta içi tabii çok rahat buluşamıyoruz. Hani konuşma olmuyor da hafta sonu hep yani Ozan'la birlikte oluyoruz.
Hı, aynen.
Çünkü hafta içi gerçekten herkes yorgun oluyor aşırı derecede. Yani tamam ben sizin kadar ders görmüyorum. Belki benim dersim 1 saat 2 saat sürüyor da ama çok yoruluyorum. Yani uzak okulum evime. Yani git gel git gel yoruluyor insan.
Of.
Onun
Burak'a Trabzon güzeldir ya. Trabzon.
Trabzon güzel ya. Yani ama Ankara'da yaşayabilirim işte.
Harbi mi? Ciddi misin?
Vallahi öyle bir ihtimaller var.
Burak'a ben de İstanbul'da yaşayacağım.
İşte ya İstanbul ya Ankara, ikisinden birisi olacak benim için.
İstanbul'a gel Burak'a. Şey anan anan ay ayağımı bir şey ısırdı <laughs> zannettim.
Ozan, köpeklerinin tasmasının rengini değiştirmek ister misin?
Değiştirdim abi sanki.
Sarı yapabilirsin istersen.
Ben onlar turuncu. Zaten sarı.
Ha tamam. Kırmızı da yapabiliriz bulursak.
Yaparız.
Bakayım. Burayı iyi kazdık. Aynı Game of Mods'taki ev gibi olacak galiba. Orayı da biz böyle düzlemiştik. Hop. Peki.
Burak'a bir sürü ağaç, meşe ağacı topla. En az bir 4-5 stek var.
Süper. Bu arada gençler bakın tişörtüme, çok güzel bir minecraft evi tişörtü. Bunu açıklamada linkten tıklayarak alabilirsiniz. <laughs> Yani tişörtlerim çok güzel bir şey.
Ben mesela buluş ne lan? Buluşmaya öyle gelebilirler değil mi Burak?
Aynen.
Direkt gözle çarpar.
İstanbul buluşmasına aynen. Ankara'ya gelmişlerdi öyle buluşmaya.
Harbi.
Bir arkadaş logolu gelmişti.
Oo.
Artı bu serinin tam değeri yani video kapak resmi de mouse adlı olarak satışta gençler. Onu da satın alabilirsiniz. Onların para ilk ay kazandığım paraların hepsini sokak hayvanlarına yine gidecek. Sonra yine yardım kuruluşlarına bir yerlere veririm. Öyle. Ya zaten bunlardan fazla para gelmiyor o zaman, sen de biliyorsundur.
Hı hı.
Yani tanesinden atıyorum 2 veya 3 lira karımız oluyor. Bu parada şey işte düşünüyorum. Hani sokak hayvanları olsun.
Şeyler olsun, başka bir şeyler. Şimdi bazı insanlar tepkili oluyor. Hani niye sokak hayvanları da insanlar değil. Şimdi şöyle bir şey var gençler. İnsanlara yardım yapmadığımı kim nereden bilecek? Yani insanlara yapılan yardımı ben göstermeyi pek seven bir insan değilim. Çünkü insan utanabilecek bir varlıktır ama hayvan utanamaz.
Yani.
Hayvan algılayamaz. Yani anlar seni ama konuşamaz. Yani hayvana yaptığın iyiliği söylesen diğer insanlara örnek olur. Ama şimdi insan utanabilir. Yani ben şu aynen ben şu mesela atıyorum şuna şöyle bir yardım yaptım desem güzel bir şey olur mu?
Değil mi? İstemeyebilir.
Gösteriş ama hayvanlar, toplumumuz hayvana karşı çok bilinçli değil gençler. Yani lütfen hayvanları tekmelemeyin, kapınızın önüne bir yemek koymaktan çekinmeyin.
Bir su kap, şöyle bir su kabı.
Yani o zaman evimizden düşünsene ne kadar yemek çöpe gidiyor. Bu çöpe gideceğine yani şeye koysak, bir kenara bir yere koysak. Biz şimdi benim köpeğimi babamla her akşam yedirmeye gidiyoruz Max'e. Yeri var bahçede. Yani ev apartmanda oturuyoruz ama bir bahçede bakıyoruz ona. Babam mesela, babam da çok güzel bir hayvan sever. Sokak hayvanı görüyoruz mesela. Babam diyor tut onu orada, tutuyoruz. Babam geliyor bir daha evden yemek getiriyor. Yani yemek dedim köpeğin yemeğinden. Yediriyoruz yani hayvan artık babamı tanıyor, bekliyor artık her gece apartmanın önünde. Hani yemeğini bekliyor yani hayvan sadakatli ya, seni de korur, şey yapar, sayar.
Yemeğini bekliyor. Yani. Burak abi bu arada ben kayboldum.
Allah, koordinat vereyim gel istersen.
Ben koordinattan anlamam.
Nereye doğru gittin?
Bittim Burak abi, ben bittim ha.
Bir ağacın tepesine çık, beni görmeye çalış.
Tıktım çıktım neye çıktım.
Görebiliyor musun beni?
Hayır Burak abi.
Şuraya da girmek istiyorum ama korkuyorum.
Allah kahretsin.
O zaman bak F3'e bas.
Dur Burak abi.
Orada şeyin senin kaç? X, Hı hı.
F3 mü? XYZ mi? 929,010 850'ye.
850'ye doğru gel. Hı hı.
800 şu an şuraya doğru. X 850 değil mi?
Evet. Hı. Şöyle dur bakayım. X, Y, Z. Evi suya doğru mu yapayım Ozan, yoksa şeye doğru mu? Senin gittiğin tarafa doğru mu yapayım?
Burak abi bir dakika. Ben bir evi bulayım da.
İkinci gözüm. Aynen dur bir.
Başka bir şey. Abi ben şu an 862'deyim ha.
850'ye geldiğin zaman görmen gerek beni 850 taraflarına.
858'deyim.
Dur. Şimdi dur şeyleri de soracağım sana. Abi bir dur tamam.
850'deyim şu an.
Blok değil şey. Abi pardon bak X 859 olacak. Y 78 olacak. Y kaç? Bak 859 slash var ya.
Y 80 79'du.
78'e doğru gel. Şeyde Z'de eksileri düşüreceksin. Eksi 600'lere.
Dur bir.
TP at diyeceğim, olmaz o.
Önümdeymişsin Burak.
Gördün Allah'ın cezası.
Öldüm ha.
Öyle ölsen map gider direkt bana sorar.
İki kalp.
Yalan atma.
Harbi atlaya atlaya.
Allah cezanı vermesin. Dur.
Şu mu lan bizim ev? Lan bu da değil. Ha aynen bu.
Ne yapıyorsun Ozan, anlamadım ki. Dur bir.
Geldim Burak abi.
Allah ne oluyor lan? Evi basıyorlar. Sesleri duyuyor musun?
Üstten geliyor.
Evi patlatıyorlar bizim bildiğin.
Aha. Aha.
Savaş çıktı. Oha! Havai fişek atıyorlar lan. Videodayken havai fişek atılır mı kardeşim? Abi yemin ederim videomu sabotaj ediyorlar o Ozancığım.
Of. Oğlum gündüz gündüz hem atılır mı yani?
Gündüz gündüz dediğin saat şu an 8'i geçiyor belki de. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Hı?
Neyse gençler, şeyin bitmesini bekleyelim, havai fişeğin öyle devam edeceğim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Kesmeyi unuttuysam da kusura bakmayın. Yani zaten bir şey de demedik. Unutmuş da olabilirim.
Aynen.
Çünkü dur bakayım şöyle. Şimdi o zaman kapı yapar mısın?
Yapayım Burak'a.
Bir şey düşünüyorum şimdi de. Bizim kumumuz var 3 tane.
Al abi.
Bir tane daha ocak yapacağım. Ama kırık taşımız burada bayağı bir vardı. Ha, ocak fırlatıcıymış. Dur.
Fırlatıcı.
O zaman bu arada ben Age of'ta senden şey çaldım.
Ne?
4 tane şey.
Burak'a ben de 4 tane diamond çaldım senden. <laughs>
Diamond'ı biliyor. Abi ben Diamond kadar değerli bir şey çalmadım senden ya. İp çaldı.
Yo şaka şaka yani vereceğim dedi.
Tamam zaten yok. Dün akşam mobilde canlı yayın yaptım ya, sana da gel dedim.
Ha.
Neydi onun adı? Orada zaten dediler Ozan senden çaldı diye. <laughs>
İyi, nasıl küfür ediyorlar ha?
Ya gençler çalabilir ya.
Ya abi hem bu aramızdaki zaten öyle bir bağlanıyorlar ki.
Bağ anlamıyorlar aramızdaki.
Direkt küfür ediyorlar. İşte anlamıyorlar. O yüzden küfür ediyorlar direkt.
Şimdi bir dakika. Kapıyı bir şey daha yüksek mi yapsaydık?
Ne? Abi sen ne yapıyorsun ki burada ya?
Sen şöyle yapsam kapı olmaz. Şöyle dur. Diğer kapı nerede lan? Sana mı gitti? Ha. Bak kırma kırma kırma. Şimdi dur be.
Al Burak bir tane daha var.
1, 2, 1, 2 tamam. Şimdi çit yapacağım. Dur be.
Çit mi? Çit. E biz buradan gelip buraya mı atlayacağız?
Hayır hayır. Dur. Nerede crafting? Ya bir şey yapıyoruz işte.
Hadi bakayım.
Hop.
Bakalım.
49 tane hop. Abi biz şu an 1.8'de Aynen sen git yemek yap.
Burak'a gideyim ben yemek şey yapayım.
1.8 oynadığımız için çit yapımı farklı.
Ah ah. Nasıl yap gideceğim. Nereye gideyim ki?
Hop.
Şuraya şöyle.
Şöyle.
Olmaz ki bu da ya.
21 tane.
Ben şu vadiye gidiyorum Burak'a.
Aman dikkat et Ozan, ölme. Ozan aslında sen buraya keşke kapasaydın ya.
Dur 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 dur.
Dur.
<gasps>
Geberdim deme bana.
Abi lava düşüyordum. Ben gitmiyorum.
Ozan geri gel bence.
Gitmiyorum, geri geldim.
Hop. Dur.
Abi tavuk diye bizim köpeği öldürüyordum ya.
Dur.
Ağacın arasına girmiş.
Şöyle. Şurayı daha da büyütmemiz gerek.
Dur bu kapatayım. Nereye kapatayım Burak'ı?
Meşe odunu al. Kat çıkacağız da ben acıktım bayağı bir ya.
Ne yapayım? Kat mı çıkacağız?
Şöyle kat çık.
Tamam tamam dur. Ben yapayım, sen yapma.
Şöyle. Dur. Hızlıca bir evimizin temelini atalım. Çok seviyorum blok koymayı ya.
Değil mi? Mis.
Aynen. Hop. Şöyle, şöyle. Şimdi dur.
Aa!
Geberecek.
Burak'a düşseydim ölecektim ha.
Suya düşerdim, bir şey olmazdı.
Hayır su yok ki orada, blok var.
Ha, alta düşseydim ben anladım. Lan ölmedin, sus.
Abi hiç sevmem abi.
Kaç kalbin var?
Burak full.
Tamam daha ne? O kadar şey yani <laughs> o kadar şeyden ölmezdin Ozan, merak etme.
Ama Burak olmaz ya.
Lan Allah'ın cezası, buraya niye koydun?
O çıkmak için. <laughs>
Ne bilsen.
Burada kırıyorum. Kırdım ha. Kırdım bak. Kırdım.
Dur.
Bir kat daha çıkayım mı?
Çıkacağız da bir saniye. Damage yiyeceğim. Bir şey yapacağım.
Hop çıktım. 2 tane daha çıkıyorum. Kat.
Şimdi mantıken bekle be. Senin itler bırakmıyor. Lan yürü. Abi öldürecek.
<gasps>
Ozan gel gel gel, şunu tut. Ozan tut. Ozan tut. Ozan gel. Hayır, ona dokunman gerek.
Gel oğlum gel. Gel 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 gel. Hey, şşt.
Onu oturttur oturttur.
Lan oturmuyor. Lan oturmuyor.
Abi öldür öldür.
Öldü la. Öldü ya la git.
Tamam iyi. Yemek at bana. <laughs> Senin it öldürüyor.
Al böyle.
Lan bize gasp etti seriye.
Vallahi itime vurma.
İt oldu it. Etimizi de yedi şerefsiz.
La geliyor la.
Senin itler benim yüzden geber.
Öldürdük ya.
Aa şurada bir tane daha it var.
Bu seni öldürür mü ki acaba?
Aha.
Ananın ağzı.
Aha öldüm öldüm, yemin ederim. 3 kalp.
Kaç kalp? Allah seni kahretsin Burak ya.
Dur.
Abi itlerim katletti.
Ya buluruz sana it, bekle. Dur.
İtlerim canım itlerim, kendi ellerimle öldürdüm.
Dur altı başka altına. Dur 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 dur.
Abo.
Altı başka tahtadan yapacağız, bekle.
Orman dopat.
Ormanda. Şey sen üst kata at bak şimdi, şuraya balkon yapacağız tam buraya.
Neyi üst katı yapayım abi?
Bak şimdi. Gel diyeceğim ben sana, şuradan itibaren kat at ama şurayı da balkon yapacağım.
Bakayım. Geliyorum.
Gel. Dur.
Geldim. Ah! Hı, geldim.
<laughs> Ozan. Bak şimdi mantıken dur bir şuraya bir yere kat atmamız gerek.
Ha bunlarla mı yapayım? Yapıyorum.
Dur.
Şununla atsak şöyle. Böyle iyi mi sence? Bak bir.
Dur bir dakika şunları.
Şöyle.
Bakayım. Bu ne? O ne yani?
Yani oradan itibaren kat atacağız demek oluyor.
Ha.
Ağzına
Ne yaptın?
düştüm.
İyi bir şey olmaz. Düşer kalkar insan. Gel Burak'a gel.
Geldim. Dur. Şurayı şöyle kapatalım. Şöyle.
Şunları.
Şöyle.
Heh. Bitiyor Burak hadi.
Tamamdır.
Sen kaz şu toprakları kaz da.
Sen de koy. Tamam.
Heh, gitti. Mis gibi oldu.
Şimdi dur.
Şimdi şuradan şuraya mı kat atacağız? Şuraya bunlarla mı at?
Şöyle iyi mi sence?
İyidir Burak ha, yaptım bile.
Biraz girerken ev basık olacak ama
Bir şey olmaz ya.
idare edeceğiz.
Bitti bitti bitti.
Bende var, vereyim sana, gel.
Ver ver ver.
Şurayı şöyle hızlı bir şekilde kapatalım.
Aha zombiler mombiler geliyor Burak'a.
Oy.
Bence bir el yatalım mı gel.
Aynen, bence de yatalım ya.
Hiç ölmeyelim.
Yat çabuk.
Nerede yataklarımız?
Yat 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 yat. Hadi kapan gözlerimiz. Hop.
Hadi. Hoppala mis.
Bak diyorum ki şuraya balkon yapalım. Bak tam.
Şu tepeye mi? Teras teras.
Teras da yaparız da dur be. Şu camları alayım.
Bence teras yapalım Burak'a. Ne yapıyorum buraya? Cam mı? Ah ah!
Lan.
Lan!
Öldün mü? Aa, peşinden <laughs> atladı. O da peşinden intihar etti. Şurayı büyütmemiz gerek. Senin böyle ölmemen için.
Allah'ım Burak'a ya. Of.
Dur.
İki kalbim kaldı ha.
<laughs>
Bak bugün ölmezsek seri bir 100 bölüm yaparız.
Başka zaman öl. Dur bir merdiven yapacağım. Dur.
Burak'a gel şurayı da yapsana. Bura bok gibi gözüküyor.
Neresi? Dur be.
Şuraya da cam koy.
Yok ki cam. Dur şey lazım. Bir dakika.
Ne yapıyorsun?
Şimdi bir saniye. Kapı oradan değil mi? Şimdi burası böyle.
Hı.
Çık oradan bir.
Çıktım.
Bir saniye videoya bir ara vereceğiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hop. Şimdi bir saniye. Ozan.
Ha abi.
Diyorum ki buraya bir balkon yapalım. Bak şöyle.
Yapalım Burak'a.
Hop.
Oo. Yalnız güzel oluyor he.
Yani.
Burak abi bence bu evi iki katlı yapalım. Alt katı senin, üst katı benim.
Olsun dostum. Şöyle bak, bloklarla mı kapatalım balkonu yoksa çitlerle mi?
Neyi? Çitlerle kapatak bence.
Tamam.
Çit bir tane varmış bende.
Allah bilir nereden çaldın onu da.
Sen ne?
<laughs> Ya Allah'ım yarabbim.
<laughs>
Dur. Kapı bir tane kapı koyalım değil mi buraya?
Neye? Bence koymayak ya. Koyak.
Oğlum balkona kapısız mı gireceksin la?
Değil mi?
Dur be.
İki kat yapacağız değil mi evi? Evet.
Hop. Şimdi bekle.
Çürük eti yiyorum ya.
Ama kenarlara şey koymamız gerek. Dur. Bir saniye. Şunu şöyle. Kenarlara şundan.
Yap. Mis. Tamam mis gibi. Katı mı kat mı çıkar?
İstersen bir de şey yapalım yukarıya.
Ne?
Yani ne istiyorsan. Teras mı, havuz mu?
Buraka teras. Mis gibi.
Tamam. Şöyle.
Heh.
Şimdi bir yapalım mı terası?
Yapak mı?
Ya istersen yaparız. Ama bir blok daha atman lazım Ozan.
Nasıl bir blok? Ha şu al.
Yok öyle değil.
Ya?
Bir blok daha çıkmamız gerek.
Ha. Tamam.
Çünkü yani basık olur. Şöyle.
Anan nerede yakışıklı?
Hop.
Burak sen orayı tamamlarsın.
Şöyle.
Tamam.
Tamam. Dur.
Şuraya niye atmadın?
Yapıyorum. Şimdi terası bundan yapalım.
Şunu kırayım da. Yapalım Burak'a.
Şundan. Gel. Dur. Buraya kitaplık bir şeyler yaparız.
Hı?
Kitaplık vesaire yaparız.
Hı.
Şunu, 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 şöyle.
Mis.
Hop.
Tam. Pam.
Şimdi dur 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 kafam.
Allah. Al aç.
Şuradan gel girelim. Demeç yiyebilirsin, dikkat et. Hop.
Anan.
<laughs> Blok koyarak inmeye çalışacaktın değil mi?
Aynen.
Dur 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 kapama. Şimdi yukarıya şey yapacağız.
Kapamadım. Aa düşmüş yerlere. Gel.
Dur be.
Yalnız güzel oldu evimiz ha.
Aynen. Dur.
Şöyle bir dıştan bakayım. Of.
Şimdi Ozancığım.
Abi.
<laughs> İttir beni. Boost at diyormuşum. Dur olmaz. Lan yapma, öleceğim. Rahatsız.
Kaç kalbim var?
Bir yarım kalbim eksik. Bir saniye. Şöyle. İstersen gel sen de.
E ben ne alacağım? Geliyorum.
Gel gel. Dur.
Şöyle.
Hı.
Şöyle.
Ah neredesin? Ha buradasın. Ondan bende yok.
Korkuluk niyetine.
Korkuluk mu?
Yani düşmemek için. Dur, onu yanlış koydum ama onu düzelt. Yok, öyle de durabilir. Şöyle. Veya o bloktan varsa onu kırıp. Bu arada Ozan, yani köyünde kalmak istiyorum evladım. Şuraya.
Ne? Ne yapmışım?
Abicim burada bir şey yanlış yapılmış.
Sen yaptın Burak onu ben yapmadım.
Dur. Burası olmayacaktı.
Yalnız düşme.
Dur çık.
Dikkatli ol.
Burası yok. Çık oradan bir.
Çıktım.
Şöyle yap. Sonra böyle. Bak. Burayı böyle yapacağız.
Heh.
Ha. Diğer tarafa da aynısını yap.
Şunu kırıyorum.
Ha. Dur. Burayı böyle. Böyle. Böyle.
Şurayı da yanlış yapmışız herhalde.
İşte orayı da aynı bloktan koyacağım dedim ya, onu yaptı ya.
Ha, sen de yapacaksın. Sen mi yapacaksın? Ben mi yapayım? Sen yap bence. Ben yapamam.
Bir şey olmadı.
<gasps> Of.
Evin dışına bakalım.
Bundan bana verseydin ben çevirirdim.
Şu kenarlara da bir şey yapmak gerek. Yani biraz böyle düz gözüküyor.
Oo.
Dur be.
Yemeğin var mı Burak abi?
Yok. Karpuzları sakın yeme. Onlar tarlaya gidecek.
Şey yapayım. Tamam.
Onlar tarlaya gidecek.
Şey yapayım mı merdiven?
Yapsan çok güzel olur. Merdiven yap, yukarı çıkalım. Sonra yavaş yavaş da bitiririz de. Dur be.
Heh.
Şimdi şunları şuradan kırmak gerek. Sonra şurada bir hata var.
Yaptım Burak.
Bakayım. Şuraya bir blok daha geriden yapabilirdik ama olsun. Biraz dur, geliyorum. Süper. İyi, buraya çıkman güzel olmuş. Sonra dur. Hop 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 hop. Tamam. Terasımız bitti Ozan.
Bitti mi bu?
Şimdi şurası şöyle. Burayı böyle koyacağız.
Allah!
4 kalp.
Abi yapma gözünü seveyim şöyle hareketlere ya.
Bence orayı sonra yaparız. Dur bir.
Bence de.
Şimdi biraz kum kazalım. Ama yemeğe ihtiyacımız var.
Kum mu?
Sende hiç yemek var mı?
Var var al. Al bunu.
Ver bana.
Ama bana şey demir.
Ben bitirelim. Gelecek bölüm yaparız ya.
Tamam abi.
Gençler, bir Hardcore Survival'ın daha sonuna geldik. Daha fazla Hardcore Survival videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.